Ay çok yoruldum. Sabahtan beri temizlik yapıyorum. Biraz oturayım, çocuklar oyun oynuyorken ben de dinleneyim bari.
Anne anne. Canımız çikolata çekti. Bize çikolata ver.
Ama ben daha yeni oturmuştum. Çok yoruldum. Tamam, gideyim çikolata da getireyim ben size. Of. Sabahtan beri bir sürü iş yaptım. Neyse çikolata da getireyim. Oturayım. Bakalım ne çikolatalar varmış. Evet, beyaz çikolata alayım şunları ben. Götüreyim çocuklara da yesinler. Getirdim çocuklar çikolatalarınızı. Siz kimsiniz?
Bize vermezsen çocukların geri gelir.
Çikolataları size mi vereceğim?
Evet, verirsen geri gelirler çocukların.
Ama ben çocuklara getirmiştim bu çikolataları. Onların canı istemişti. Nerede benim çocuklarım?
Söylemeyeceğiz. Ben öyle.
Tamam. Çocuklarım geri gelecek mi?
Evet.
Al. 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 Ama çocuklarımı geri getirin lütfen. Bu bir şaka mı, rüya mı? Allah'ım, çocuklarım nerede? Hadi çikolatayı verdim. Çocuklarımı geri getirin. Ah, geldi. Çocuklar. Sizin çikolatalarınız artık yok. Az önce 3 tane maskeli adam buradaydı. Hello Neighbor. Bir de 2 tane tanımıyorum. Onlar aldılar. Dediler ki çikolatayı bize verirsen çocukların geri gelir. Ben de onlara verdim. Başka da çikolata kalmadı. Neyse siz oyun oynamanıza devam edin, tamam mı? Yine sonra biz alırız çikolata, o zaman yersiniz. Vurma oğlum Niloya öyle. Yazık değil mi?